Kas. Büyük. Tamam.
Abi kepçeyi verir misin içeriden? Tak köşede minderin arkasında.
Maşallah be.
Son dakika golünü attın, hadi bakalım inşallah.
Vallahi.
Çok kasma kasma kasma. Yavaş yavaş. Geri kal, geri kal, tamam. Gelecek gelecek.
Vallahi çok zamansız arıyorsunuz. Kalama sıkılı alıyor bu kalamayı, biliyor musun?
Evet. Abi sen kepçe ol gel. Gel sen kepçe ol. Aç alayım ben.
Kalamayı az açayım ya. Yoksa patlatacak amına. Yavaş yavaş. Geleceğim. Yavaş yavaş. Geleceğim.
Hadi bakalım.
Benim olacaksın diyor.
Aynen öyle.
O kuzu buraya gelecekti.
Vallahi zaten ya kuzu ya girdi, çünkü hiç yazılı gibi basmıyor.
Ramazan abi şeye geç, kaleye doğru geç, karşıla.
Bu tarafa yanaştırsın ya.
Aynen yanaştı bu tarafa doğru e, yaklaştığında
Kamışı kamışını bu tarafa getir. Yavaş yavaş. Ucunu getir sen kendi kendine.
Ramazan abin o işlerde ustadır.
Balık bir görünsün önce. Kuzuysa şöyle bir iki tur at.
Kafa kafa atmayı kesti mi?
Kafa saldı şu anda, geliyor, basmıyor.
Gir, gir, girdi mi?
Geri de o zaman.
Hadi lan inşallah.
Allah geri de o zaman.
Vallahi girdaysa ilk, ilk girdam olur.
Ya sinarit ya geri de. Ya sinarit ya geri de.
Ama söz verdin değil mi? Sana vereceğim girdi gelirse diye.
Yavaş yavaş. Şu an bayağı kasıyor yalnız yani bayağı ağır.
Evet. Hadi bakalım.
Neyse.
Kamış kaç, kaç atarlıydı o?
yüz.
Yüz mü atarı?
Sen kaç attın?
Ha. Ben altmış attım.
altmış candır.
Abi yüz yoruyor ya.
Evet. Çok çok yüz vermeye gelmez.
Vallahi gözükmedi mi daha ya? Gelmiş olması lazım.
Gözüktü.
Yaklaştır kamışın ucunu.
Geliyor geliyor ya. Beyazlık geliyor.
Sen iyi biliyorsun yaklaştırmayı. <laughs> Bir saatten beri doluyorsun bize.
Kuzuya benziyor.
Kuzu.
Yok girdi mi?
Kuzu kuzu.
Yaklaştır yaklaştır.
Oo sinarit.
Sinarit. Yaklaştır yaklaştır yaklaş. Kaçacak lan, yaklaştır ucunu.
Ben sana ne dedim?
Onanı sikeyim, sinaritin
Anam anam anam.
Ben
Küfür yok küfür
boyutuna.
sana ne dedim?
yok.
Ya
Ha, pardon abi.
Küfür yok.
sinarit ya kuzu demedim mi? <laughs> Helal.
Ulan efsanesin lan Kadir.
Vallahi.
Aynı beni. Benimki gibi bir şey lan bu ya.
Vallahi kolum koptu ha.
Kadir efsane gol attı. <laughs> Devam et devam et.
Hacı benimkinden de biraz iri sanki.
Alalım sizi içeri. Abu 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 ya Rabbi.
İşlere bak işte.
Çirkin kral geldi.
Evet.
Akdeniz'in
Girida beklerken sinarit aldık.
şey versene. Gripper'ı. Gribi. Onun bir şeyini alalım.
Maşallah ya sinarite.
Çıkarıver abi şu şeylerini. İğnelerini.
Altlı üstlü girmiş. Çift asist candır.
Nasıl girmiş lan öyle?
Penseyi getireyim mi?
Ya bak şurada pense var bak sarı. Şurada var bak ön, önde var.
Dur lan benim de, bende var ya ya.
Tam tam verdi. Al al.
Allah.
Hey yavrum benim ya. Neyse. Öyle. Her yerinden saplamış balığı.
Vallahi vallahi hiç
Nasıl, nasibinde olacak ya gari. Hiç şans vermemişsiniz.
şans vermemiş.
Tut bakayım Kadir'cim şöyle. Şurada, şuradan lan şuradan. Buradan tuttum yerden.
Hı.
Heh, tut oradan. Yaşa. Şöyle seni alalım videonun devamında. Kadir efsane bir sinarit aldı arkadaşlar.
Maşallah.
beş kilosu var herhalde bunda ama.
Sabahtan beri mor... Ya eşe.
Şimdi bokunu çıkarmayalım değil mi?
Var mı? Var, yok mu?
<laughs> Yok.
Var terazi var. Tamam bekle.
Tamam.
Videoyu durduruyorum. Hemen devam edeceğim.
altı yüz gibi bir şey.
Hadi yüz gram da bir şey de.
Ne geldi abi? Şu ekranda pil, pilim zayıf gözükmüyor mu?
Sallanıyor ya o yüzden. Bir durursa odaklayacak o kendini de.
Heh, gördük. üç altı yüz, üç yedi yüz falan gelmiş. İyi güzel, helal olsun. Şimdi renkleri üstündeyken hemen fotoğraf çekelim arkadaşlar.
Güzel ya.
Havada kararıyor. Herkese rastgele. En çok da bize gele. <laughs> Daha videodayım.
Vay, fotoğraf çekeceğiz.
<laughs> Hemen geçtim var ya. Hadi bakalım. Küçük küçük idare et abi işte.
<laughs> Balığı bulmuş, boyunu beğenmiyor.
Ben bunu nereye koyayım ya şimdi?
Seninki dolanmasın Yasin. Benim daha inmedi, dolanmaz o. Benimki nereye açıldı? Sen balığı göster bana yeter.
Alırım diyorsun. Kamerayı da sabitleyemedik ki bir yere elimde kaldı. Çıkartırsın değil mi sen abi?
Ha?
Kepçe falan bir şey istiyor musun? Kakıç.
Bu kepçe bir şey değil ya. Geldi. Balon bu ya.
Aa kuzu geldi, kuzu palazı.
Kuzu mu? Yok.
Kuzu istemiyorum dedim, kuzu geldi ilk başta.
Oğlum sen yoktun piyasada ya. Neyse bir, bir nasip çıktı.
Sen niye geldin? Sen niye geldin ya?
Atladığı jike bak.
Ama nasıl yazdı buna?
Bizden kaçamazsınız. Cidden var amına koyayım.
Oğlum inmeden aldı lan.
Salak.
Oo.
Kanka şunu tutsana, kepçeye getir. Adam.
Bu şimdi balık var bunda.
Çek abi, çek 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 çek.
Var var balık var ya, onu gördüm ben.
Çek çek.
Ay.
O kadar mı büyük ya?
Git sen de olta at, altta balık geziyor. Çabuk. Fırla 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 fırla.
Ay.
Girdi herhalde yazan. Yazan girdi herhalde aşağıda. Su su değil de.
Ben sana ne çekiyorsun abi demiştim değil mi? Ne?
Ama bilemedim ki.
Ceylan mı Karadeniz mi?
Ee, çünkü bir,
O yazılı.
Yazılı ya.
bir anda vurdu.
Ha, ha. Delirdi ama ha, hadi.
Aynen. Çok kötü vurdu ama.
Ey maşallah be.
İlk balığımız. <laughs> Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel de bir boy yani.
Güzel bu.
Dün ben bunun bir on kilosunu aldım biliyor musun?
<laughs> Ha, gördüm.
<laughs>
<laughs> Bize de bu nasip oldu. <laughs>
Hadi. Rastgele bakalım.